Boğulma vakası için yola çıkan itfaiye ekipleri zamanla yarıştı. Seyir halindeyken hazırlanmaya başlayan ekiplerin can kurtarma mücadelesi ise kameraya yansıdı. Karaman'daki olay geçtiğimiz pazar günü Çeltek Mahallesi Türk Dünyası Kültür Parkı yanında bulunan sulama kanalında yaşandı. Yabancı uyruklu dokuz yaşındaki bir çocuğun serinlemek için girdiği sulama kanalında kaybolmasıyla polis ve sağlık ekibinin yanı sıra itfaiye ekibi de harekete geçti. Yaklaşık yedi kilometre uzaklıktaki olay yerine ulaşmak için adeta zamanla yarışan ekipler yoldayken hazırlıklara başladı. Sulama kanalına varan ekipler araçta kanal boyunu kontrol ederken suda boğulan çocuğu gördü. Aracın durmasıyla birlikte araçta hazırlanan itfaiye eri hemen suya atlayarak çocuğu kenara getirdi. Diğer ekiplerin de yardımıyla çocuk kanaldan çıkarıldı. Kalp masajı yapılan çocuğun boğularak hayatını kaybettiği belirlendi.